Merhaba arkadaşlar. Öncelikle böyle bir programa kabul alanların çok şanslı olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben Kibar grubunda geçirdiğim süre boyunca hem e, çok değerli mesleki bilgiler öğrendim. Aynı zamanda çok eğlenceli, keyifli bir ortamın kendim içerisinde buldum. E, iş hayatına atılmadan önceki son senenizi siz de eğer böyle e, eğlenceli, bilgi dolu ve kendinize yatırım yapacağınız bir deneyimle süslemek istiyorsanız e, K-Team başvurunuzu, başvurunuzu yapın. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
K-Team programı bizlere gerçek bir iş deneyimi yaşatmasının yanında verilen eğitimlerle de kişisel gelişimimize katkıda bulunuyor. Excel eğitimi gibi teknik eğitimlerin yanında düzenli olarak planlanan bir mola etkinlikleri ile birlikte bizlere genel müdürlerle tanışma fırsatı ve onların tecrübelerinden yararlanma fırsatı sunuyor.
Kurumsal hayatı yakından tanımanıza fayda sağlayacak olan K-Team programında işten eve döndüğünüz her gün cebinize yeni bir şey koyduğunuzu fark edeceksiniz. Bununla birlikte çevrenizde gördüğünüz herkesin sizinle bilgi ve deneyimlerini paylaşmak için gönüllü ve istekli olduğunu, bununla birlikte ekibinizin bir parçası olduğunuzu hissedeceksiniz. Program boyunca aldığınız eğitimler eşliğinde takım oyuncusu olma güdünüzün ne kadar geliştiğini fark edeceksiniz. Kibar Grubu şirketlerinin üst yönetimine yapacağınız sunumlarla birlikte özgüveninizin ne derecede gelişmiş olduğunun farkına varacaksınız.
K-Team süreci oryantasyonlarla başlamakta. Bu oryantasyonlarda bölümler kendi iş yapılarından ve organizasyonlarından bahsetmekte. Böylece bizler de bölümleri tek tek tanıma ve onlara soru sorma imkanı elde etmiş oluyoruz. Belirli periyotlarda Kibar Holding bünyesindeki grup şirketlerinin genel müdürleriyle gerçekleştirilen bir mola etkinlikleri bulunmakta. Bir mola etkinliklerinde genel müdürler kendi iş tecrübelerini bizlere aktarırken bizler de onlara soru sorma fırsatı elde etmiş oluyoruz. Bunun dışında Excel ya da LinkedIn nasıl düzenlenir gibi kişisel gelişimimize ve yetkinliklerimize fayda sağlayacak etkinlikler ve eğitimler gerçekleşmekte.